B T C Haber'e ve B T C Haber'in efsanevi formatı Muhtemel on birin yeni bölümüne hoş geldiniz. Son programlar artık kıymetini bilin. Bitti bitiyor. Yıl bitmek üzere. Bugün çok düşüyüz. Ben bayağı yorgunum. Her yere koşturmaktan. Emre zaten paramparça. Dün gece de sabahlamış. Ee, Can Kuyaşlak arabası çekildi. üç saat kadar halat malat falan. üç kat indirdi arabayı.
Çıkardım.
Çıkarmış. Genel olarak düşüm var. Zaten yeni yer biliyorsunuz. Ben şimdi öncelikle on beş yirmi saniye Can Kuyaş'tan söylememi istediklerini söyleyeyim. Çok güzel, mükemmel. O yüzden ee, harikulade bir ortam var. Ama siz anladınız e, beni. Günün tek iyi gelişmesi bana çok güzel bir su getirildi. Ondan sonra ben onu lıkır lıkır içtim. İkincisi de getirildi.
Aşk olsun ya. Suyun öncesinde bir şeyler olmadı mı?
Emre Özcan hasta. Çek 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 öksürüyor. Herkes kendine dikkat etsin. Gerekirse maske getirin. Maskeli de yapalım programı. Bunun dışında da diyecek bir şey yok. Dünya Kupası geldi çattı.
Değilim değilim abi. Geçirdim, hastalık geçirdim. Hasta hasta gelir miyim buraya?
Dünya Kupası geldi çattı. Katar'da her gün bir, bir rezilliğin biri bin para. Beni de sniper'la tak diye alacaklar en sonunda ama yani ben bu gerçekleri söylemekle mükellefim.
Ha, evet abi. Ne yazık ki.
Ben bir gazeteciyim. Böyle Dünya Kupası olmaz. Rezillik. Evet.
Rezalet. Emre Özcan biraz hangover.
Sadece hangover değil. Hasta, sarhoş. Çok kötü durumda.
<laughs> Son ya.
Zor bir ama gece iyi miydi abi? Güzel miydi en azından?
Güzeldi gece. Güzel bir geceye geçirdik. Ee, öncesi sonrası yemek. Ee, yemek, after yemek.
After yemek, after yemek.
After yemek.
Sabahlarına kadar dans etmiş.
Biraz geç dönüldü. Hiç dans etmem. O yüzden söylüyor.
Çıkar magazinde yakında.
Erman Yaşar senin dansla aran nasıl?
Ama şöyle.
Ben biraz ederim.
Neredeydim biliyor musunuz? Tam Arctic, <laughs> dün de o işin hikayenin nasıl olduğunu öğrendim. Arctic Monkeys'in e, grup üyelerinin kovalandığı yer var ya. Tam oradaydım dün.
Evet.
<coughs> Dün gece.
Ha tamam, hatırladım. Hatırladım. Ama sen valla büyük cesaret bu Taksim Maksim bu ara kimse şey yapmıyor ya.
Aslan
Evet, ben normalde
Yaşanan kötü ol.
hayatı olağan akışında kabul edeceğiz.
normalde gitmem.
Orası öyle.
Ee, dün gittim, onu bırak, metroya bindim dün. Mesela.
Bir de.
E, en şeyli kıvılcımlı saatte metroya bindim.
Aynen. Abi zaten kaçarı yok yani.
Bu iş. Bunu yapacaksınız beyler.
Bu hayatın tabii tabii.
Bravo.
Mecburuz yani. Şey diyeceğim.
Ama herhalde en kıvılcımlı şeyde yapamazlar metro.
Bilemiyorum ben. Hiç terör örgütünde çalışmadım.
<laughs> Şey diyeceğim.
Usta hiç usta, usta hiç şey yapmaz.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Metroya hiç binmez. Ustanın en son metroya binişi dört yıl falan önce.
Hocam sürekli bir şey diyeceğim.
Hayır, daha geçen hafta metroya.
Sürekli sen getirdiğin için e, özel arabayla buraya.
Ne ulan, buraya o getiriyor. Başka bir yere o getirmiyor ki.
Nasıl getirdi?
Hayır ben başka bir konuya gireceğim abi.
Nasıl getirdiğimi de söyler misin Canku?
Nasıl getiriyorsun?
Nasıl getiriyor?
Kapısından alıp kapısı evet
Nereden nereden nereye gidiyorum? Sonra nasıl ne yapıyoruz?
Ee, bugün ne?
karşıdan gelip Acıbadem'e gidip kapısından alıp öyle değil mi?
Ee, ee, bugün ne oldu? Biz insanlık yaptık.
Bugün işte adam gelemedi buraya.
Dedik ki sen rezil bir adamsın.
Bu yakanın oraya gitmiş.
Hem uyuyakalmışsın hem verdiğin bazı sözleri unutmuşsun. Bari yayına geç kalma. O yüzden ben kendim gelirim dedim. Geldim de. <laughs> Emre Özcan kahvaltı skandalı damgayı vurdu bugüne. Gerçekten. Kendi de mahcup konuşamıyor. Esro'yun bacı. Programımızın e, prodüsörü aynı zamanda e,
Genel koordinatör.
Her şey, her şey ya. Yani tek bir title veremem ben Esro'nun bacıya. Esro'nun bacı dedi ki çocuklar ne yapalım cuma sabahı falan filan. Emre Özcan da böyle büyük büyük daha bundan yedi sekiz gün önce konuşma yaptı. Dedi ki ben dedi gerekirse dedi hepinize dedi acayip bir kahvaltı hazırlatırım falan filan yani böyle oradan reçel akar, buradan kaymak geçer, oradan sucuk girer falan filan. Ne oldu? Sabah gözlerimi açtım sekiz elli iki, sekiz elli üç falan.
Grupta bir mesaj.
Grupta mesaj. Ha, orada benim de hatam var.
Bir gün önce yazılmış bir mesaj.
Şurada şu anlamda hatam.
Sen de görmemişsin. Sen de yazmamışsın cevap.
Ta, evet, ama ikimiz arasında farklılıklar var.
Bir gün önce yazılmış bir mesaj.
Yok. Lan ben tek başıma mı verdim ben bu vaadi?
Çok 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 temel çok temel bir farklılık var.
Ber- beraber verdik. Biz seninle, seninle ikimiz adına ben böyle bir vaatte bulundum.
İkim, ikimiz arasında çok temel bir farklılık var. Kıvırmaya gerek yok. Ben bu sabah kahvaltı yapacağımızı biliyorum ve hatırlıyorum. O yüzden de zaten sekiz kırk gibi alarm kurmuşum ve uyandım.
Uyandın.
Bu adam bilmiyor.
Abi sekiz kırk gibi alarm...
Ama ekstra bir şey
Tamam.
Oğlum sekiz kırk gibi alarm kurup nasıl gideceğini düşünüyorsun sen sekiz kırk
çıkmış adamın.
He?
gibi alarm?
İşte do- sen beni dokuzda alacaksın.
Kaçta buluşacaktık biz kahvaltıda?
dokuz çeyrek, dokuz yirmi gibi oraya gidip on gibi buraya geliriz gibi ayarlı. Ben de ge-
Hayır, dokuzda orada oluruz dedik.
He.
onda kayıt diyoruz abi.
dokuzda orada oluruz dedik ha. Tabii abi
E tamam işte.
dokuzda orada oluruz dedik.
E tamam abi.
dokuzda, dokuzda en geç, en geç dokuzda orada olmamız lazım. Sen sekiz kırka
İşte
dokuz kırk oradan çıkarız dedin en geç.
alarm kurmuşsun. Bravo kardeşim. Gerçekten yani tamamen kendini kahvaltıya göre konumlandırmışsın.
abicim sekiz kırk ben evet konumlandırdım.
Gerçekten böyle
sekiz ellide beni alsa dokuzda oradayız.
on dakikaya gelebilir misin Acıbadem'den Ataşehir'e
Ge gelemiyor. Hayır, imkanı yok.
Oğlum ben kendime
sabah? Ha?
İmkanı yok.
kuruyorum kendime. Siz hasta mısınız? Adama mı kuruyorum alarmı?
<clears throat> Hayır oğlum, Acıbadem'den on dakikada gidemeyiz Ataşehir'e.
on beş dakikada gidelim.
Ne on beş dakikası oğlum
Kaç?
Gidemezsin abi
sabah
kırk üç
sabah sabah.
sabah trafiği var yirmi yirmi beş dakika.
dakikada mı gideceğim? Ya neyse efendim.
Aynen.
Gerçek şu ki adam unutmuş. Adam şur, şurada eşitiz.
Tamam, orası adam onu kabul ediyor zaten unuttuğunu.
Şurada eşit. Ben unutmadım. Ben cidden unutmadım.
Hayır, Emre Özcan kabul ediyor.
Peki niye cevap vermedi?
Oğlum görmedim işte, onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte ben de görmedim.
Saat sekiz.
Ben, bu arada ben de görmedim. Gerçekten görmedim.
Orada or, o, aramızdaki temel farklılık o. İkimizin de zımbırtısı, yani ikimizin de görmemesi.
Ben de görmedim.
Ben görmüş olsam zaten yazarım. Ve adama da söylerim. Oğlum, oğlum yarın kahvaltı var unutmadın değil mi falan.
Adam aynen bana söylerdi o zaman zaten.
Bak gruba da yazmışlar diye. Ben de dün korkunç bir yoğunlukta olduğum için ben de eve geldim böyle falan filan sızmışım. Gruba muruba falan bakamadım.
İkiniz de unutmuşsunuz. Şu anda neyi savunuyorsun onu anlamadım.
Ben unutmadım abicim. Sen beni çıldırtmaya mı geldin bugün buraya ya?
Abi şunu söylüyorum.
Ulan unutmadım diyorum, unutmadım.
Mesajı mesajı görmediğin için mi hatırlatmadın o zaman?
Evet abi, ben bu adamı da hatırlıyor, kabul ettim yani o sırada.
Ha, anladım. Tamam.
Sen beni
Anlatabiliyor muyum?
Anladım abi.
kaçta aradın bugün?
dokuzda.
Mesajı görseydim dürterdim diyorsun ama.
Niye dokuzda aradın peki?
Kaçta arayayım ulan? sekiz kırkta kendim kalktım zaten. Allah Allah. Kupa skandallarla dolu.
Evet.
Tıpkı bizim gibi.
Aynen.
Ee, bilmiyorum yani, ben memnun değilim kupadan. He, maçları izleyecek miyiz? İzleyeceğiz. He. Kaliteli maç yaşarsak heyecan yaşar mıyım? Yaşarım. Ama tadım yok. Kışın yapılan Dünya Kupası'nı Allah kahretmesin.
İlk şeyle başlayalım. Skandal. Ekvator, Katar.
Skandal.
Değil mi?
Skandal.
Ben bunları söyledim geçen programda.
Söyledi.
Bizde de söyle.
Çok zengin olunca yapılan ufak şımarıklıklar.
Evet.
Soruyu sordular bana. Bak daha bu skandal ortaya çıkmamıştı.
Ha.
Yani programda ha, Katar sürpriz yapar mı falan gibi.
Ha bu mevzu yokken. Ha, ha.
Dedim ki ya yapamaz ama yani Yeşiller devreye girerse ne olacağını bilemezsin dedim.
Aynen.
Yeşiller hemen devreye girmiş ya. Daha turnuva başlamadan üç gün önce girmiş devreye.
Aynen.
E, turnuvayı böyle almış adam. Alıştırmışsınız. Maçı da alabilirim diyor yani. Çok da şey...
İşte oldu ki adamlar kazandı şimdi yani.
Çok acayip, acayip şeyler kullanıyorum ben.
Top bir şey çarptı, girdi kazandı.
Acayip açıklamalar
Geçmiş olsun.
Ondan sonra geçmiş olsun yani.
yapıyorum.
Aynen. Bir sürü konuşacaklar yani.
Böyle bir şey ortaya çıktıktan sonra kazanma ihtimalleri yok.
Ne demek yok lan? Çıktı sahada yendi. Ne yapacaksın?
Yenemez. Ya Ekvador'un Ekvador yenme ihtimali çok çok düşük.
Niye yenemesin? Bence de zor.
Yani aslında Katar o kadar kötü bir takım değil.
Katar bir, Ekvador üç. Skor veriyorum.
O kadar kötü bir takım olmamakla birlikte Ekvador bayağı iyi bir takım bence bu arada.
Skor oynayın. Katar bir, Ekvador üç.
Ekvador'un ben örseleyici bir takım olduğunu düşünüyorum.
Sonuçlarla ilgili şeyiniz var, öngörü var mı?
Var.
Var.
Kim final bilmem ne vesaire, yarı final.
Var. Ver Emre.
Ama onu bilemeyiz ki ya, bu <clears throat> çapraz eşleşmelere bağlı yani.
Ha, bracket bir bozulur, iş biter.
Yani hareket bir bozulur.
Doğru, doğru.
Verdiğin final çeyrek finalde ortaya çıkar falan yani.
Ee,
Tamam, final verin o zaman.
ben onu da veremem. Bracket bir bozulur.
Yok mu abi öngörünüz?
Brezilya kazanır gibi geliyor bana.
Brezilya, Brezilya, Arjantin, İspanya, İngiltere ve Fransa'dan biri kazanır.
Ben bana da. <laughs>
İki takım daha verseydin kardeşim. Dışarıda bir iki
İsviçre, harbi
Abi ama
ihtimal kaldı.
İsviçre falan alsaydın sürpriz olur.
Dışarıda bir iki ihtimal kaldı.
daha daha Portekiz var, şey var, Almanya var, Hollanda var.
Portekiz kaldı dışarıda.
Hiç söylemedim bunları.
Almanya, Almanya ile Hollanda geriden kazandılar bu kupayı anca.
Aynen doğru söylüyor.
Almanya'yı da karşıya almamak lazım aslında ama o forvetle zor. Savunma da zaten biraz sallanıyor.
Abi Almanya iyi, iyi takım, iyi kadro.
Ketçap var.
<clears throat> Hans Flick Hoca. Ne var?
Ketçap.
Ketçap kim?
Southampton'ın topçusu.
Öyle mi?
Neydi? Boy, boy bir şey ketçap.
Ee, tat ketçap. <laughs> Programın sponsor arayışına devam ediyor. Ee,
Şeyin, e, Ronaldo'nun durumuna ne diyorsunuz hocam?
evet. Ronaldo'nun durumunu hiç iyi görmüyorum. Ronaldo kendine gel.
Ne?
Ben sana söylediklerini söyleyeyim. Sen haklı, haklı değil de.
Söyle. Tamam, söyle.
Ten Hag saygısız.
Kim?
Ten Hag saygısız. Haklı mı?
Onun ne yaşadığını bilmem lazım abi. Adam ne
Ulan kıvırmaya hemen
Tamam.
demiş ona?
dakika bir başladın.
Devam et.
Hayır, niye kıvırayım abi?
Devam et. Devam et.
Saygısız.
Rangnick'i Rangnick'i doğru düzgün tanımıyordum.
Neye saygısız?
Zaten de hoca değil. Bu seviyede nasıl hoca oldu bize geldi anlamadım.
Doğru. Bence Manchester United hocası olacak kapasitede bir adam değil.
Devam et.
Gary Neville'la Rooney artık arkadaşım değil dedi. Ee, başka ne dedi?
Abi bunu Manchester United...
Manchester, Manchester United on senedir bir gıdım yol gitmemiş dedi.
Doğru. Bu doğru.
Doğru da ulan bu belliydi zaten.
E doğru.
Ben bunu geçen Emre ile başka bir program.
E tamam, söyleyince Ronaldo mu kötü oldu yani bunu?
Hayır da mal mısın abicim? Yani belli olan bir şeyi kabul ederek geliyorsun burada. Manchester City, ha bak açıklama yapıyorum şimdi sana. Manchester City ile bizim anlaşma imzalanmak üzereydi. Ben babalık yaptım, Manu'ya geldim diyor. Manchester City dün bu söz, lafların üzerine tekrar açıklama yaptı. Böyle bir şey yok diye. Geçen bir de Pep Guardiola'nın basın toplantısından o gün bu olay.
Çok inandırıcı bir açıklama değil bu. Ben Manchester City'nin Ronaldo'ya teklif götüreceğini hiç zannetmiyorum.
Ulan Pep Guardiola'ya soruyorlar. Pep
Ne diyor Guardiola?
Pep Guardiola'ya diyorlar ki e, işte Cristiano Ronaldo United'a gitti. Ama e, işte Sizden ciddi bir teklif varmış ve e, son anda Sir'den dolayı oraya gitmiş. E, siz böyle bir pozisyonda mıydınız ya da e, ister miydiniz gibi bir şey söylüyor. I don't think so diyordum.
Hmm.
Ki mantık olarak baktığında bir, Erling Haaland gibi bir hayvaniden bile hala on sekiz tane negatif açıklama yapıyor. Diyor bunu tam yapmıyor, şunu tam yapmıyor, bunu yapmıyor, onu yapmıyor. Biraz daha oraya katılmalı, buna gitmeli falan filan. Erling Haaland'dan bahsediyoruz yani. <laughs> Şu an dört Ronaldo şeyinde bir adam. Şu an.
Evet.
Lafım çarpıtılmasın yoksa Ronaldo öldürür tabii ki de. Ee, Cristiano Ronaldo'nun Manchester City'ye ne kadar uymayan bir futbolcu olduğu ayrı. Bir de bu adam dünya üzerinde Messi'de, Messi'yi daha fazla seven bir insan olamaz herhalde. Herif sürekli kendi oyuncularına falan laf sokuyor.
Hmm.
Bayern'de de böyleydi. Sizde de öyle. Lan siz kimsiniz? Siz Messi misiniz? O, her, her dakika ya ben böyle bir şey görmedim. Hatta yani biraz aşırı da buluyorum artık.
Hmm.
Ondan sonra oğlum sen bir dur. Messi, benim eğer adın Lionel değilse benim takımımda oynayamayabilirsin. Bir tek onu yedek bırakmam. Şu bu. Sabah öyle akşam adam Messi'ye kompliman yapan bir adamın yani Cristiano Ronaldo diye öleceğini de hani Ronaldo Ronaldo bize gelsin falan diye de düşünmüyorum.
Hiç zannetmiyorum.
Bence Ronaldo orayı biraz bulandırıyor.
Manipüle etmiş. Aynen katılmıyorum ben de.
Bulandırıyor gibi geliyor.
Vallahi Ronaldo'ya atar gider.
Yo atar gider değil mi? Son, son, son
Ben gerçekleri söylerim aga.
Tak tak takır takır söylüyor.
söylediği çok çok gerçekçi abi.
Ben ben gerçekleri söylerim.
Takır takır vuruyor vallahi Ronaldo'ya.
Ben gerçekleri söylerim.
Manchester.
Ki bu adam büyük Ronaldo'cudur.
Bakın ha bana bu insanlar, bizim insanımızda böyle bir huyu var. Genelde dünyada da böyle bir problem var ama Türkiye'de daha fazla bu şeyi seziyorum. İnsanlar kendi duymak istediklerini duymak şey yapıyor. Eğer kendi duymak istediklerini söylemiyorsan, şimdi mesela Messi'ciler keyifle izliyordur beni.
Tabii.
Ondan sonra ama burada ben Messi'ye de saplayabilirim. beş tane falan donem var Messi'ye şey. O zaman da hayır hayır aynı adamlar bu sefer bu aynı adamlar bu sefer de diyecek ki ulan bu herif de futbol konuşuyor.
Vallahi acayip. Aldı programı gidiyor tek başına ya. Takır takır götürüyor programı vallahi, helal olsun.
Şu an ben mesela ben Ronaldo'ya saplarken şey diyorlar işte helal olsun lan Erman Yaşar falan.
Keyifle dinliyorum ya Erman Yaşar'ı şu anda.
Ondan sonra Ronaldo'ya da şey yapabilirim. Övgü. Çünkü öyle yanları da var adamın.
Şş, nereden saplarsın Messi'ye? Karıştırır.
Her yerden saplarım.
Aha.
Sapla bakayım, nasıl saplıyorsun?
Aha.
Yani hocayı harcar.
Bir tane sapla bakalım.
Ondan sonra tabii canım.
Oyda.
Tabii elebaşıdır. Ondan elebaşıdır.
Mesela hangi hangi hocayı harcadı?
Ya şu an sence bir şey söyleyeceğim. Hakikaten Messi'yi yiyebilecek bir hoca var mı yani?
Kaç tane hoca harcadı lan? Pep Guardiola'dan sonraki bütün hocaları <clears throat> teker teker harcadı.
Doğru. Doğru.
Tata'sı, Tito'su.
Aynen.
Arada bir tane saçma sapan bir adam geldi. Neydi o? Şimdi yine La Liga'da bir takım çalıştırıyor.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Quique Setien.
He.
Tata nerede şu an Tata?
M L S'teydi en son. Sonra bir takımın başına geçti M L S'ten.
Perişan olmuş. Sokaklara düşmüş adam.
Neyin? Yok lan, milli takımın başına geçti. Mi-
Anlaşacağım yani yakında üzerine yorumlayacaksın. Dünya Kupası'nda.
Milli takım başına geçti. Milli takımda.
Meksika, Meksika.
Meksika! <laughs> Tata Martino demişler bu adama.
Tata Martino.
Yeter, ben susuyorum.
Acayip vallahi şey Messi.
Sapladı adam, ne diyeceksin?
Ee,
Messi mi?
Ha.
Ya abi yani artık bu oyuncular yaşlarını almış oyuncular yani. Biri otuz beş yaşında, biri otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekizi dolduracak Ronaldo önümüzdeki iki ay sonra.
Yavaş gel. Yavaş gel.
İki ay sonra otuz sekizi dolduracak oğlum. seksen beş Şubat olması lazım adamın doğum tarihi.
Yok daha neler.
Arasında iki yaş yok muydu abi?
Ee, iki yaş var da
Evet iki yaş var. Biri seksen yedinin sonuna doğru, öbürü seksen beş Şubat.
seksen beş başı
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
yok, belki o kadar da olmayabilir aralarında da. Yani ama şey biliyorum. seksen beş Şubat o civarda ya da o, o dönem olduğunu biliyorum Ronaldo'nun. Yani otuz sekizi dolduracak birkaç ay sonra.
Doğru söylüyor.
Ee, yani belirli yaştan sonra zaten zaaflar başlıyor saha içerisinde. İster istemez. Messi'de de başlıyor. Messi geçtiğimiz sezon kariyerinin en kötü sezonunu geçirdi.
Evet.
Herkes bunu söylüyor.
Katılıyorum.
Yani bu ve bu net bir şekilde ortada kaç gol?
Aynen. Aynen.
altı gol attı ya.
Aynen.
altı golle sezon mu bitirir Messi?
Evet.
Yani yine on üç on dört asist yaptı da.
Abi bir şey söyleyeceğim de o da hani o da normal yani ya.
Yani yaratık olduğu için.
Yani hani çok büyük bir değişim yani hani çocukluktan beri oynadığın bir kulübün içerisindesin, bir şeydesin falan filan, her şey değişiyor yani.
Ya normal tabii işte onu demeye çalışıyorum. Zaaflar başlıyor yani belli bir yaştan sonra. İster istemez tabii. Yani Messi'ye de Ronaldo'ya da yani olumsuz şey söyleyecek doneler var yani insanların elinde.
Ya var tabii canım, sonuçta kimse tam anlamıyla mükemmel
O, nasıl olmasın ki?
Ha, Cristiano Ronaldo'nun haklı olduğu yerler de var.
değildir. Evet.
Ee, ben birincisi...
Teknik direktör konusunda inanılmaz haklı bence yani.
Çok sert girdim. Çok sert girdim, biraz yumuşatayım.
Hayır çok sert girdim diye bunu tekrar söyleyeyim. Yani çocuğuyla alakalı olan kısımda bilemediğimiz mevzular olabilir.
Hı hı.
Ve o yaz kampını kaçırmasıyla alakalı gerçekten hafifletici şu bu falan sebepler olabilir.
Evet.
Ama orada da şöyle bir haksızlığı var. Ee, abi Erik Ten Hag tabii ki böyle bir insani durumdan dolayı sana anlayış gösterebilir belli ölçüde ama seni çat diye ilk on bire, yani bütün yaz kampını yapmamış bir oyuncuyu çat diye ilk on bire koyma zorunluluğu yok. Yeni gelmiş, kendini ispat etmeye çalışan ve on senedir kaotiklikten kaotikliğe savrulan bir kulüpte adam da kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Ee, ki onu şey hazırlık maçında oynattı. İlk Cristiano Ronaldo döndü. kırk beşinci dakikada oyundan aldı. Vallecano falandı.
Hı hı.
Daha Premier Lig başlamadan. Stadı terk etti Ronaldo. Yani Ronaldo da oralarda çok yardım etmedi Erik Ten Hag'a. Hani efendi gibi oturursun kenarda, genç oyuncuları ateşlersin, şunu yaparsın, bunu yaparsın falan. Sonra e, ilk maça onunla başlamadı. Brighton iki sıfır öne geçince oyunu aldı ama ikinci maça direkt onunla başladı. Dörtlük oldu. Liverpool deplasmanında onsuz çıktı, kazandı. Sonra onsuz seri yakalayınca da e, kendi fikrinin doğru olduğunu düşünmesi ve Ronaldo'yu daha rotasyonda kullanma fikrine daha da ikna olması bence çok anormal de bir durum değil. Ha orada birebir ikili ilişkilerde işte Ronaldo'yu kırk beş dakika boyunca ısındırıp mesela Ronaldo şey diyor. Ya beni altı sıfır iken maçı almam, almadığını söylüyor. Saygısızlık yapamazdım onun kariyerine diye. Ama kırk beş dakika ısındırıp üç dakika kala oyunu aldı Tottenham maçında mı ne falan diyor.
Hı.
Ha bunlar, ha bunlar buralarda haklı olabilir.
Reddettiği maç o zaten işte.
Buralarda birebir konuşmaya. Çünkü o kadar Yatağında değiliz bu adamların. Yani şeyinde değiliz. Soyunma e, bench'te değiliz. Soyunma odasında değiliz. Arada ne gibi konuşmalar geçiyor falan.
Tabii canım, o, o diyaloglar çok önemli yani.
Her ha orada bir diyalogda kinayeli bir şey Ten Hag söylemiştir. Tam tersi Ronaldo söylemiştir. Ya bunları şahitleri bir yerde işte yarın öbür gün bu Last Dance'deki gibi falan işte Pippen çıkar, Jordan öyle demişti, bu böyle.
Hı hı.
Onlardan duymadığımız sürece biraz akıl yorabilirsin. Ama ben sadece baktığımızda Erik Ten Hag'ın Ronaldo'ya Ronaldo'yu takımın bir rotasyon oyuncusuna çevirme sürecini çok manasız bulmuyorum yani. Hoca sen ne yapıyorsun ya, böyle adamı nasıl attın şey ya yaz kampının tamamını oynamamış. Yaz kampını oynamayıp geldikten sonra ilk hazırlık maçında stadı terk etmiş oyundan alındı diye. E, onunla oynanan maçlarda kötü skorlar gelmiş. Onsuz oynanan maçlarda iyi skorlar gelmeye başlamış. E, çok şey değil. Ben Ronaldo'nun
Ronaldo konusunun dışında Erik Ten Hag sizce o seviyede mi? Manchester United seviyesinde mi?
o seviyeye aday bir teknik direktör yaptıklarıyla ama Emre söylesin. Belki de değildir abi. Bilemeyiz daha.
Yani ne bileyim ben hani şunu söylüyorum.
beş aydır çalışmıyor adam yani.
İşte Manchester United gibi bir kulüp aday.
<laughs> Esro'nun bacıyla, bacıyla damla geçti.
Aynen.
Evet.
Tekrar geçerler umarım. Ne diyorsun hocam?
Abi son üç hocan Ole Gunnar Solskjaer, üstü Ralf Rangnick, üstü Erik Ten Hag'sa e sen üçünün de çok matah olmadığını düşünüyorsan ki böyle düşünüyor birçok United'lı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Ronaldo da böyle düşünüyor görebildiğim kadarıyla. E, bence o Ole Gunnar Solskjaer'de kalsa onunla da sıkıntı yaşayacaktı çünkü. Yaşama ihtimali yok bence.
E Sallon'a da ufak bir çarpıyor zaten.
E, o zaman yani sonuç şu an hocam buysa zaten senin hoca seviyen biraz aşağı gitmiş demektir bu
beş sıfır muhabbet.
Evet işte.
arada.
Aynen. Onu söylüyorum ben de.
Ben ben ama şöyle e, Ten Hag'ın ben bayağı e, takımı yukarı çıkarmaya aday bir hoca olduğunu düşünüyorum.
Bekliyoruz o zaman.
Geçtiğimiz sezondan daha iyiler şu anda.
Evet.
Net bir şekilde daha iyiler.
Ronaldo olmasaydı bu sorunlar olur muydu abi?
İyi. yedi sekiz puan falan fark var ha Arsenal'la da aralarında öyle.
City ile aralarında altı puan fark var.
altı puan fark var City'de.
Arsenal'le on bir olması lazım.
Yok yirmi beş.
Arsenal City arasında beş puan.
Yok yirmi beş.
Arsenal'le Oğlum Arsenal'le City arasında beş puan fark var zaten.
<laughs> Manyak lan bu. Manyak lan bu. United'ın maçı eksik oğlum. Sen kamil misin?
Nasıl ki ne maç eksik?
Sen ne yapıyorsun ya?
Yo değil.
Herkes açsın baksın neler oluyor.
Oğlum bak City ile
on bir Arsenal'la United arasında on bir puan fark varsa bu programı terk eder giderim.
Bakıyorum abi.
Bakın. He? Kaç puan var? Oğlum bana ne gösteriyorsun? Oku, okuma yok mu?
Abi Arsenal'in puanı otuz yedi, United'ın puanı yirmi altı, on bir puan.
Evet. Evet. Evet.
Ee, aynı şeydeler.
Aynı maç sayısında var.
Aynı maçta on dört on dört abi.
Hemen ben de kontrol etmek istiyorum.
<laughs>
Eğer öyleyse ben programı terk ediyorum.
<laughs> Zaten,
Program.
Zaten gidesi var.
zaten, zaten program bitti.
Puan durumu. Premier Lig.
Üzücü bir adam ya. Yani bir de şey veriyorum ya. City Arsenal'e beş diyorum. Ars
İki kulüp arasında on bir puanlık fark bulunuyor. Ben de şu an bakıyorum. İki kulüp arasında on bir puanlık fark. Ben o zaman Sözümü yemem.
Tam bir, tam bir Premier
Saatimiz kaç oldu? Yani saatimiz...
Daha, daha
Lig
Daha
program var.
kompetanı.
program var.
Daha program var ama ben sözümü yiyemem abi.
Daha program var abi.
Ben bugün onlarca şeyi olan insanım.
Oynama mikrofonunu hadi abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi beni terk etme hakikaten. Öyle şey olur mu lan?
Erman Topik hazır, Erman Yaşar stüdyoyu terk etti.
Erman Yaşar sözünü yedi olur.
Bir kalksın abi. Biz üç dakika beraber... Al,
Yok,
Stüdyoda gergin
al.
dış ses olarak veririm kendimi.
anlar.
Mikrofonu al yanına. Al mikrofonu yanına abi.
Mikrofonunu al al.
Al mikrofonu yanına.
Da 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 dam.
Benim stüdyoyu terk et.
Tamam.
Yakışmadı.
Stüdyoda gergin anlar.
Benim gibi bir duayene yakışmadı bu hatayı yapmak. <laughs> Sözümü yemem, terk ederim stüdyoyu.
Abi şuraya oturup Emre'nin Emre'yi yönlendirir misin?
Vallahi helal olsun ya vallahi. İşte bu adam böyle bir adam.
Canku abi seni bir görseydik şurada ya.
Hayır, beni yönlendir.
Benim bu hatayı yapmamam gerekirdi.
<laughs> Abi o kadar yakın tutma.
<laughs> Patladı.
Böyle bir hatayı benim yapmamam gerekirdi. Kabul, kabullenemiyorum bu hatayı.
Bence de abi. Yılların medya devi olarak böyle mikrofona
<laughs> Ayak kalk.
Ben United'ın bir maçı United'ın bir maçı eksik sekiz puanlık fark var gibi hatırladım.
bağırmaman lazımdı.
Nasıl eksikliğiymiş ya?
Abi nasıl? Canku abi gibi bir konuşur musun abi? Orta sadece bu, bu açıdan bakar mısın?
Oğlum tamam ya, on bir puan sekiz puan ne olacak bu çok önemli bir şey mi?
O yok, benim böyle bir hatayı yapamam ben, böyle bir hata.
Sen konu açsana abi.
Böyle.
<coughs> Ya zaten şu
Emre'yi yönlendirir misin abi? Mikrofonu
Ey!
anda şu anda işin şovunda abi yani.
açar mısın?
Peki Arjantin mi daha ileri gider, Portekiz mi?
Tarantino.
Evet.
Bilmiyorum.
Güzel soru.
Yani o biraz şansa bağlı abi. Ben kadrolarının yakın olduğunu düşünüyorum. Ee, yani hatta çok, çok dengede dedim geçen programda da.
Çok büyük tepkiler almışsın. Altta sana vallahi sövülmüş.
Ne gibi?
Abi Arjantin'in kadrosuyla Portekiz'in kadrosu nasıl dengeli? Portekiz'inki daha güçlü diye.
Bence dengeli. Yani şöyle.
Ben de Portekiz'inkini bir tık daha önde görüyorum ama yani insanların tepki verdiği kadar da böyle biri hayvan gibi güçlü, diğeri şey yok.
Olabilir.
Yani mesela on üzerinden yedi buçuksa Arjantin, sekiz nokta iki Portekiz. Sana buradan pas attım.
O kadar o kadar yok bence fark arada abi.
Ulan zaten sıfır nokta yedi fark vurdum.
Ki ben zaten bak ben ben programda asla şey demedim abi. Ee, Portekiz için Arjantin'den daha zayıf bir kadro demedim zaten. Öyle bir şey yok da. Ama Arjantin'i en iyi en iyi kadrolardan
Ama Canku çok işlevsiz kaldı, gel.
Hayır, ben buradan katılacağım abi.
biri olarak gösterdim.
Hı hı.
Benim orada Portekiz'i geriye atmamın nedenlerinden biri şu. E, teknik adamla alakalı biraz. Çünkü e, bu adamlar Avrupa şampiyonu olduktan sonra <laughs> inanılmaz bir olay. Bu adamlar iki bin on altı Avrupa şampiyonu olduktan sonra iki turnuvada <laughs>
İlkan'ım be.
Ersoy'um be.
Abi.
ve abi bu fotoğrafları şey koyun yani.
Ya oğlum sen anlatsana. Bu adamlar Avrupa şampiyonu olduktan sonra
Bu pozları tak tak buraya koyman lazım bu iki pozu da.
bu adamlar Avrupa
Avrupa şampiyonu olduktan sonra ikisinde de son on altı elendiler. Ee, tabii. Dünya Kupası'nda da son on altı elendiler. iki bin on sekiz. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda da son on altı elendiler. Yani gruptan çıkıp eleniyorlar.
birinde Uruguay'a elendiler.
Gidemediler yani. Ve iyi, iyi değillerdi yani son iki büyük turnuvada.
Evet.
Performansları düşük. Ben Santos'la aralarındaki şeyin biraz bittiğini düşünüyorum yani. Ee, kadronun Santos'la arasındaki uyumun, e, o birlikteliğin biraz bittiğini düşünüyorum. Hoca ile alakalı benim Portekiz'i geri atma nedenim. Kadroyla alakalı değil. Ama özellikle merhaba.
Savunmada da şöyle bir şey var. Mesela şey dedim ben. Stoperler sık- sıkıntı dedim Portekiz'de. Şöyle bir sıkıntı var. Por- Ruben Dias var. Nasıl olur? Pepe var diyorlar.
on sekiz yaşındaki çocuğu oynatıyor Benficalı.
Abi abi zaten bak şöyle bir şey var. Ruben Dias bu sezon açık ara en kötü sezonu City'ye geldiğinden beri ve kötü başladı yani. Ee, çok fazla yedek bıraktığı maç var. Oynamadığı, sakatlığından oynamadığı birkaç maç var. Az süre aldı Ruben Dias bu sezon. Şeyde, City'de. Pepe otuz dokuz yaşında. Sakatlıktan yeni döndü.
Bir de çok üzülüyor.
Adam sezon başından beri oynamadı doğru dürüst zaten. kırk yaşındaki Pepe'ye mi güveneceksin yani? Pepe var, Ruben Dias var diyorlar.
Yalnız Pepe bayağı top oynuyor hala.
Yani <clears throat> oynuyor da ama abi otuz dokuz ve yeni döndü diyorum sakatlıktan.
Doğru.
Yani ne olacağını, nasıl performans vereceğini bilemezsin orada.
O yüzden on sekiz yaşındaki Benfica'nın stoperi genç çocuğu kullanıyor bu arada.
Dani- Danilo stoper hattında aldılar abi. Ki Danilo şu anda Paris Saint-Germain'de de stoper hattında da. Yani o rotasyona girdi Danilo milli takımda da. on sekiz, adı neydi o çocuğun?
Andre,
Villas-Boas.
Santos.
ben bugün hiç bir şey söylemem artık bu saatten sonra.
Andre Andre.
Canku, Andre Andre vardı evet.
Andre Andre diye bir oyuncu vardı, hatırlar mısınız?
Canku sen çok şey kaldın. Biraz bir şeyler söyle.
Hayır abi, ben içindeyim konunun.
Abi beraber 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 söyleyin.
Söyle, sessiz kaldın.
Ee, sence uzun süredir Premier Lig'den uzak kaldığı için mi böyle oldu?
Sessiz bir çığlık oldun.
Puan hesaplayamama falan filan.
Olabilir.
Ee, işte.
Ee, son
Kurt kocayınca ben de Ronaldo gibi oldum. Ben de Ronaldo gibi oldum.
bir aydır bir aydır her hafta sonu P U B G anlatıyor.
<laughs> Aynen.
Ee,
P U B G Mobile pardon.
oradaki puan durumunu sonra hemen söyleyeyim.
Hemen takır takır söyle.
Fireflux altıncı sırada şu anda. Ee, çocuğun adı Silva.
İşte bak.
Andre Silva.
Premier Lig maçlarını çok fazla izlemiş olabilir.
Antonio Silva. Antonio Silva. iki bin üçlü. Tam bir bacaksız o da.
Erman'cığım kapanış için seni yerine alalım tekrar.
Ben stüdyoyu terk ettim bir kere. Kapanış falan yapmam.
Hocam geri bir sürü insan döndü gidip ya.
Gel gel gel.
Doğru söylüyorsun. Ah.
Kaç olduk? yirmi beş, süper.
Müthiş. Benim terk edişlerim falan da var.
Mükemmel. Brezilya Arjantin final oynar diyorsunuz.
Chart izin verirse oynar. Chart izin vermiyor galiba.
<coughs> İnşallah oynar. Yani istediğim finallerden biri benim yani.
Chart'ın izin vermiyor. Bracket'ın izin vermeme durumu var.
Ben öyle bir final istiyorum.
Bracket izin vermezse oynayamaz.
Hayır yani. Denk gelmeme ihtimali var mı öyle?
Bracket izin vermeyebilir.
Ha, yarı finalde falan eşleşebilirler.
Abi tabii yani birinin birinin birinci birinin ikinci olmasına göre çok değişiyor şeyler.
Bence hep onların hepsi kafa çıkar ya.
Yollar değişiyor.
Lokum gibi gruplar. <laughs> Düşünüyor.
Yani bir konteynerde kapalı kaldım.
Evet.
Rüyamda.
P U B G anlatmaktandır abi.
Niye? Ha orada da tabii şey loot geliyor böyle konteyner.
<laughs>
Ama küçük bir konteyner. Bende de yani bir böyle darlanıyorum on beş yirmi dakika sonra falan filan.
Nasıl olur böyle bir şey?
Diyorum agalar falan yapıyorum. Açıl, açılmayacak mı bu konteyner? Yok, katiyen açılmıyor. Açılmıyor. Bir iki saat falan böyle artık nefessiz kalmaya başlarken uyandım. Neye işaret ediyor acaba? Bir Google'layayım ben. Siz programı kapatırken. Konteynerde kapalı kalmak.
Kapalı yerde kalma korkusu. Konteyner biraz zor olur da.
Ama konteynerde kaldım abi.
Karanlık mıydı içerisi?
Bak abi.
O zaman şöyle diyeyim. Kapalı bir yerde, rüyada kapalı bir yerde kalmak. Evet, rüyada
Aynen.
Çok büyük sıkıntıya delalet eder.
kapalı. Belki de tam tersi çünkü biliyorsun bu tarz şeyler belki parayı buluyorum. Rüyada kapalı bir yerde
Hocam her zaman rüyayı iyiye yor derler. İyiye yor, iyi olsun.
Euro'yu T L'ye çevir.
iş için çıkacağı yolculuklarda hayat eşini bulacağına tabir edilir.
Oo!
Oo,
Erman Yaşar
Hiç böyle bir şey çıkacağını beklemedim.
maddi ve...
Abi evleniyordu zaten.
Oo.
E,
Tam
O inanılmaz bir olay.
aynen.
konuşur rüyayı.
Oku, okuma yapıyorum. Bana bir, bir buçuk dakika verin.
<laughs>
Rüyada bir yerde mahsur kalmak, rızkını kazanırken zorlanmayacağına, üzüntülerini bir kenara bırakıp kendisini işine ve sevdiği kişilere yardım etmeye vereceğine, girdiği projelerden zararla çıkacağına, ne oluyor lan bir anda bozuldu, ve eğer kendisini işine vermezse yakın bir zamanda iflas edeceğine, iş için çıkacağı yolculuklarda hayat eşini bulacağını, maddi manevi olarak çok hayırlı olaylara gireceğine, var olan borçların ödeneceğine, iPhone on bir ultra geniş kamera, bu reklammış pardon. Sürekli sorunlar ile meşgul, araya reklam konuyor ya.
Doğru.
Dini olarak rüyada bir yerde mahsur kalmak tabiri. Dini olarak rüyada bir yerde mahsur kalmak mutlu bir evet bitmiyor.
Abi onlar bitmez.
Altta da Çeşme'de çok kal az öde.
Bitmez abi o.
Dubleks odalar da geçerli. Otel, ulan ne güzel otel.
iki bin yirmi üçteki evlilik planı devreye giriyor o zaman. Buradan da anladık.
Çeşme'de oteller çok ucuzlamış. Şu an fiyat gördüm. Tabii kış mevsimindeyiz.
Aynen.
Dünya Kupası'ndan sonra bir gitmek lazım.
Doğru. Sizin zaten acil, hayır ikinizin de acil zaten
Emre Çeşmecidir. İzmir doğumlu.
Değilim.
tatile ihtiyacı var yani.
İzmir doğumlu yalan söylüyor.
Değilim yani.
Aslen mi?
İzmir doğumlu yalan söylüyor hala dilim diye.
Hayır hayır. Çeşmeci değilim.
Çeşme. Aa. He, Alaçatıcıdır.
<coughs> Öyle de değilim.
Tabii İzmirliler ayırır.
Be beş, beş yıldır Çeşme'ye gidelim diyor.
Ha, Hacı Memişçidir.
Ben diyorum ki artık Çeşme bitti. Başka yere gidelim diyorum.
Ya ya.
Karaburun.
İlla Karaburun efsanedir.
Karaburun mu? Karaburun var ya of.
Karaburun gecikir.
Karaburun Ermanlık değil. Karaburun koyları
Black Black Nose.
<laughs> Aynen.
Lost'ta da kara şey vardı.
Kara duman, Black Smoke.
Öf, Black Smoke.
Aynen.
Az hayata son vermedi.
Evet.
Çok büyük adamdı.
Bu son kaosla veda edelim hocam.
ederim ya.
Tünelin içinden böyle süzüle süzüle gelirdi.
Geçen oğlum geçen John Locke
Koskoca mister Eko'yu gibi döndürdü böyle tak diye yere attı. Ne oldu ne oldu?
Geçen John Locke aklıma geldi biliyor musun?
John Locke ya.
İki gün önce ulan ne iyi adamdı ama
John Luke. Aynen. Black Smoke sonra ne oldu? O birisi oldu bir karakter.
Ha işte adam oldu.
John, John Locke oldu işte.
Hayır, hayır. Ya bir de orada bir karakter vardı ya.
Evet abi o oldu.
Oğlum John Locke olmadı mı Black Smoke?
Neydi o karakterin adı?
İşte herif biri sarışın.
Heh.
Birisi o sonra oldu ya.
O en son season işte.
Aynen.
E, neydi?
Unuttum ismini unuttum.
Yakup.
Heh, Yakup doğru, bravo.
Yakup değil lan.
Yakup ya Jacob Jacob.
Jacob, Jacob.
Jacob, Jacob.
Yakup.
Yakup da bir şey daha. Diğeri de diğeri
İngilizcesi işte.
Aynen.
de bir şey. Diğeri de Ben, Bünyamin.
Gibi bir şey.
Salladım.
Hasip'le nasip.
Doğru.
Bünyamin miydi?
Ne Bünyamin'i be?
Benjamin, Be, Bünyamin'le Yakup işte abi.
Benjamin.
Bünyamin işte abi.
Hayır lan.
Benjamin'le
Dur ben ismi bul- Hayır saçma saçma konuşmayın.
Benjamin işte oğlum Benjamin.
Program bitirtmem ismi bulmadan. Lost.
Hadi abi yeter artık ya, paramparça olduk.
Bağlama çekiyorum. Lost Jacob.
Joseph de Yusuf, Yusuf işte abi.
Jacob Loki.
Yusuf doğru.
Aynen.
Abi Joseph.
Jacob ve kardeşi.
Isaac de İshak.
Kim Jacob?
<clears throat> Isaac değil.
Canavar ve si evet. Joseph.
David de Davut.
David.
İşte bunlar. Şu ikili.
Aynen. Evet.
Göster abi kamerayı.
Oğlum ama öncesinde John Locke şey olmuyor muydu oğlum?
Şu şu Black Smoke.
Black Smoke John Locke değil mi öncesinde?
John Locke bir ara Black Smoke'u kontrol etti falan bir hareketler yaptı.
Evet, John Locke Black Smoke olmuyor.
Black Smoke.
Bunlar da Black Smoke.
Bu da işte şey adaya herkesi toplayan adam.
Öyle hatırlıyorum ben de. Evet.
Hatta benim en sevdiğim sahnelerden biri. Yine adaya böyle şey geliyor gemi. Bu
Buralar dizinin biraz cozuttuğu yerler açık konuşmak
Tabii tabii.
evet cozuttuğu yerler, cozuttuğu yerler ama gemi gelirken diyor ki bunlar da diyor bozulacak diyor Black Smoke.
gerekirse yani.
O da diyor ki yok diyor bunlara inanıyorum. Zaten diyor sen diyor bu insanlara inan. <laughs> <laughs> Dünya Kupası'nı boykot ediyorum. E, o nedenle abonelik, like yağmuru, aşağılara yorum, abonelik,
D K M K, D K iki bin yirmi iki.
D K M K, D K M K.
Şey, Dünya Kupası favorisi.
D K M K.
Dünya Kupası B T C'de izlenir.
Dünya Kupası favorisi.
Favorilerinizi yazın. Kimler gruptan çıkabilir? Sürpriz ne olur? Hepsini yazın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım öpüyoruz.
Hepsini tek tek okuyacağız.
Manchester City ile Arsenal arasındaki puan farkı değil. Arsenal ile Manchester United arasındaki puan farkı on bir. Bugün ben de yeni bir şey öğrenmiş oldum. Demek ki insan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
Hadi.
Haydi bakalım kestik.